Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ee, bugün Biga ilçesinin, burası Koroba Köyü değil mi? Biga ilçesinin Koroba Köyü'ndeyiz.
Koroba Köyü.
Ee, Nihat kardeşimiz yanımızda. Yonca arazisindeyiz. Ee, gelişimlerle alakalı bir kendisini dinleyelim bakalım.
Öncelikle selamünaleyküm. Bütün emekçi kardeşlere kolay gelsin. Arkadaşlar üç seneden beri e, bu yıl üçüncü yılımız Gia marka yonca üretiyoruz. iki yıldan beri Cem Bey'le tanışıklığımız yoktu. E, Wormy'yi kullanmamıştık. İki bıçak, iki bıçaktan beri, yani iki biçimden beri Wormy'yi kullanıyoruz. Şu anda halini görüyorsunuz tarlanın ve e, çay yanı ve bayır kıyısı olduğu için haliyle biz şeytanlık deriz. Kumsal yerler var. Bir karış dahi olmayan yerler vardı. Oralarda şu anda görmenizi isterim yoncayı. Şu anda dördüncü bıçak biçiyoruz. Bütün çiftçi kardeşlerimiz de dördüncü bıçakta. Eğer diyen varsa ki benim yoncam sizinkinden daha kuvvetlidir diye, buyurun Koroba kavşağında tarlamız beşinci bıçakları karşılaştırırız. Hiç problem değil. Ee, bir çuval ürenin yedi yüz lira olduğu günümüzde bir Wormy beş yüz lira ve yirmi dönüm yer atıyor. Tabii Cem Bey'in bazı katkıları da söylüyor size.
Hı hı.
Sadece bir yıl değil, bir yıl değil. Sadece bir biçim deneyin. Aradaki farkı kendiniz göreceksiniz zaten. Buyurun görün, Gia marka. Prosemente'de değil yani.
Evet.
Buyurun görün. Tarlamızı gezin, görün istediğiniz yerde ve inanır mısınız bir karış olmayan yerlerde bile Wormy sayesinde bu şekilde. Gerçekten görmenizi isterim. Bütün çiftçi arkadaşlara selamlar. Herkesin kötülüğünü değil, iyiliği için buradayız.
Hı hı.
Buyurun görün.
Tavsiye ediyor musunuz?
Tavsiye kesinlikle. Bir bıçak atsınlar Cem Bey. Yani bir biçim sadece bunu denesinler.
Evet.
Zaten ondan sonra sizden peşinizden ayrılacaklarına ben inanmıyorum. <laughs> Buyurun görün yani. Kendiniz görüyorsunuz.
Doğru doğru görüyoruz maşallah, gerçekten harika olmuş.
Her tarafı çekebilirsiniz. Ben e, öbür tarafta Manga altı yüz bir var. Üçüncü bıçak dört yüz doksan kilo kuru yonca kantara girip, çünkü kiloyla veriyorum, dört yüz doksan kilo kuru yonca ben üçüncü bıçakta biçtim diyen arkadaş varsa ben söyleyecek bir şey bulamıyorum yani.
Evet.
dört yüz doksan kilo bugün yirmi beşer kilo balyeden hesap edin, yirmi balya ben ikinci bıçak, üçüncü bıçakta aldım diyen zannetmiyorum.
Mesela ne kadar fark etti uyguladıktan sonra, hani verim anlamında şu kadar diyebilir misin?
Şu tarlada, şu tarlada o ee, şeytanlık olan yerlerde <laughs> üç katı dört katı fark etti.
Bir o kadar, o derece yani.
He, ben inanıyorum yüzde elliden aşağı kimse de düşmez yani. Ben e, Koro,
Biz yine o kadar üst, üst perdeden konuşmuyoruz. Seninki evet böyle olabilir.
evet, Koroba köyünde Tuncay var. Tuncay okumuş. üç yıldan beri benim balyelerimi bağlıyor. Ona da sorabilirsiniz, danışabilirsiniz yani. Biz yalanla dolanla işimiz yok.
Evet.
Tarla zaten burada.
Ortada.
Gelip görebilirsiniz de. Beşinci bıçak, şu anda dördüncü bıçağı biçiyoruz. Beşinci bıçakta ben yine aynısını kullanacağım. E, bu arada sadece birinci bıçağa girmeden, birinci bıçak öncesi yirmi beş kilo yirmi altılık nitrat var yerimde. Başka da hiçbir şey yok Cem Bey.
Şimdi de Ağustos ayında bile bu böyle bir verimin olması da değil mi ya?
Aynen, aynen Ağustos ayında. Ağustos'un bugün on altısı mı? on altısı bugün, on altı Ağustos.
on altısı.
Yani buyurun gelin görün diyeceğim ama şu anda traktörümüz burada. E, yoncamızı deviriyoruz.
Biçim devam ediyor.
Çalımları görebilirsiniz.
Evet.
Tarlayı gezebilirsiniz.
Zaten gören fark eder yani. Kesinlikle fark eder.
Evet.
Ben bir yıl değil, sadece bir bıçak. Dönüm maliyeti yirmi beş lira arkadaşlar. Dönüm maliyeti yirmi beş lira.
Evet.
Bir bıçak sadece deneyin.
Yani verdiğiniz paranın on katı olarak, belki yüz katı olarak size geri geliyor değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Ya Cem Bey, bir çuval üre yedi yüz milyon lira. Yani şimdi siz de zam yapmayın mal <laughs> şeyinize.
Evet. <laughs> Yok hayır tabii biz, biz şimdi çiftçi dostuyuz.
<laughs> Evet.
Fiyat politikamız da böyle.
Ve yirmi kilosu beş yüz lira, doğru mudur? dört yüz doksan lira, beş yüz lira.
Evet. Tabii.
Dönüm maliyeti yirmi beş lira.
Evet.
Bir çuval üre yedi yüz milyon lira, altı yüz seksen milyon lira. Ben hesabı kitabı çiftçi kardeşlerimizin, ya ben beş dönüm yere beş çuval üre atıp da yoncayı kurutan arkadaş da gördüm.
Evet. Tabii tabii.
Bu yıl kaldırım başından bir arkadaş var. beş dönüm yere beş çuval üre atmış, kurutmuş tarlayı.
Evet. Evet.
Ondan sonra semizotu biçmiş. Yonca şey balle yapmış yani.
E, iyi ki de kullanmışım, iyi ki de tanışmışız.
Semizotu. İyi ki de kullanmışım. Allah sizden razı olsun yani. Ben her zaman da söylüyorum. Ben hiçbir çiftçinin kötülüğünü istemem. Herkesin iyiliğini isterim.
Hiçbirimiz istemiyoruz tabii. Amacımız da o zaten.
Ben bir yıl değil bak. Bir yıl değil, sadece sizi bir bıçak denesinler. Bir bıçak.
Hı hı.
Dönüm maliyetiniz yirmi beş lira.
Evet.
Denesinler, görsünler. Bir ballenin şu anda ben otuz iki kiloluk balya sattım. üç liradan veriyorum. doksan altı lira balle.
Allah bin bereket versin.
Allah bereket versin abi.
Evet.
Allah bereketini içine versin. Yani bir denesinler. Sadece bir bıçak. Denesinler. yirmi beş lira bunun dönüm maliyeti.
Evet.
Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Geri kalan memnun kalmazlarsa o zaman konuşsunlar.
Şimdi ben bile bu kadar güzel ifade edemezdim yani, öyle söyleyeyim. Şimdi çiftçinin, kullanan kişinin ağzından bunları duymak güzel.
Teşekkür ederim. Yok gerçekten yani şimdi bir bıçak.
Hı hı.
Ben şurada ileride kumsal yerler var. Ee, bu yıl ben sürmeyi düşünüyordum bu tarlayı.
Evet.
Açık söylüyorum. Çünkü e, üçüncü ve dördüncü bıçak olmuyordu.
Hı hı.
Beşinci, altıncı bıçak zaten hiç olmuyordu. Bu yılın Ağustos'un on altısı. Yoncayı kendiniz görüyorsunuz.
Bunu söyleyen belki de on kişiden birisisiniz. Yani tamamen biçmeyi düşünüp de Wormy'yi kullandıktan sonra bambaşka boyutlara gelen çok yonca var bu bölgede özellikle.
Gerçek. Evet.
Ee, ne, ne kadar şükretsek az.
Ben e, özür dilerim sözünüzü keserek, ben sebze satıyorum.
Evet.
Biga'nın yüz on üç köyünü geziyorum. yüz on dörttü, yüz on üçe düştü biliyorsunuz. Ben e, bu zamanda Ağustos ayında bu kadar kuvvetli yoncam var iddia ediyorum ya, bu kadar kuvvetli yoncam var diyen varsa gelsin buyursun geçsin abi.
Evet. Evet.
Ben görmedim.
Evet.
Allah için görmedim yani. Ben çünkü bütün köylere geziyorum. Bu işi yaptığım için elli beş dönüm yoncam var. Ben bu işi yaptığım için mutlaka insan göz ucuyla da bakıyor, dikkatli de bakıyor. Yonca tarlası gördüm, bakıyorsun nasıl diye. Acaba markası ne? Acaba kendimi geliştirebilir miyim? Acaba daha iyisi var mı?
Evet.
Bu insanlar ne yapıyor diye İnsan araştırıyor. Çiftçiyiz çünkü en ucuz şekilde işimiz bu abi.
Tabii işimiz bu yani.
En, iş, en ucuz şekilde mal etmemiz gerekiyor bunu. Çünkü maliyetler yüksek.
Evet.
Mazotudur, gübresidir efendim. Gelsinler bir denesinler. Ben Koroba Kavşağı'ndayız arkadaşlar. Ben Gerlengeçliyim. Koroba Kavşağı'ndayız. Koroba Kavşağı'na girdiğiniz zaman sağ tarafta yonca tarlam. Beşinci bıçakta herkese hodri meydan. Ben yine aynı şekilde Wormy'yi kullanacağım. Tabii Cem Bey'in birkaç tane katkısı da var. Onları da kullanıyoruz.
Buyurun görün. Ben kimsenin kötülüğünü istemem. Görsünler hocam, rahatla çekin siz de görsünler yonca tarlasını.
Evet.
Şu bölge özellikle hiç olmuyordu. Şurada üç dönüm, yirmi dönüm tarlanın üç dört dönümünde burada problem vardı.
Hı hı.
Yalnız şunu söyleyeyim, ben sekiz yüz kiloluk taralla tarlayı komple gezdikten sonra yüz kilo yüz elli kilo arttığı zaman orasını bir kere daha gezdim Cem Bey.
Evet.
Yani o zayıf, evet iki doz girmiş oldum.
İki doz girmiş oldunuz oraya.
Yani dönümüne iki kilo girmiş oldum oraya ya da bir sekiz yüz girmiş oldum.
Evet.
Ben tavsiye ederim. Sonuna kadar tavsiye ederim. Bir bıçak, sadece bir bıçak denesinler.
Tamam.
yirmi beş lirayı size emanet etsinler. Ben size şunu da iddia ediyorum. Atın, parayı istemiyorum. Görün, ondan sonra parayı getirin. Ben iddia ediyorum.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Ben iddia ediyorum yani.
Çok.
Gelsinler görsünler hocam. Ben dördüncü bıçakta böyle yonca üç seneden beri hiç biçmedim.
Evet.
Allah için biçmedim yani.
Evet. Şükürler olsun. Teşekkür ederiz.
Şükürler. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Görüşmek üzere diyoruz.
Allah sizden razı olsun.
Hoşça kalın.
Herkesin bereketli olsun.
İşi gücü rast gitsin.
Amin. Amin.
Bereketli sezonlar olsun.